Selamünaleyküm dostlar. Bugün Rize Trabzon sınırındayız. Ömer Faruk Korkmaz hocamızı ziyarete geldik. Kendisiyle inşallah yepyeni bir içerik üreteceğiz. Peki bu içerik ne? Mirasımızdan kalan tarihi yerlere gideceğiz. İlk durağımız ise Niyazi Efendi Medresesi olacak. Şu an bizi köyde bekliyorlar. Buyurun arabaya geçelim. Hocamızı alalım. Videomuz başlasın.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Dostlar şimdi Ömer hocamızın hanesine geldik. Hocamızı alıp geçelim inşallah. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatüh.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam sizler.
İyisiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Araba geçiyor herhalde.
Ha, evet hocam.
Evet, buyurun.
Şöyle mikrofonu da takalım hocam müsaadenizle.
He, bana mı?
Evet hocam.
Gelir gelmez. Evet.
İyi girmiştim. Hocam burada ne yapıyorsunuz? dokuz ay İstanbul'dasınız, üç ay buradasınız. Burası neresi? Burada ne yapıyorsunuz? Biraz anlatabilir miyim?
Evet. Burası Of'un Ağaçseven köyü. İşte geldiniz Erzurum yolu üzerinden en sonki köyü diyebiliriz.
Hı hı.
Bundan sonra artık yani sağ tarafta, sol tarafta Rize'ye bağlı. Ama buraya kadar İyidere yolu üzerinden bu taraf Of'a, diğer taraf e, Kalkan Rize'ye bağlı.
Kalkan
Hani Oflularla Rizelilerin bitmeyen bir kavgası vardır onun için. Anlatırlar hani bu, bu dereye de iyi dere derler. Yani yukarı taraftan.
Hı.
İşte tabii daha sonra değişiyor adı belki ama adama sormuşlar işte niye bu dereye iyi dere denir diye falan. Ya o demiş Of'la Rize'nin arasını ayırıyor. Bundan iyi dere mi olur? Diye öyle latifeli burada anlatırlar. Evet, burası Samri eski ismiyle, yeni ismi Ağaçseven köyü. Burada tabii ben doğdum, büyüdüm. Babam otuz sekiz yıldır burada görev yaptığı için e, hoca olarak ben de otuz beş yaşındayım. Burada doğduk, büyüdük. Ama asli köyümüz işte Balaban tarafında olan yeni ismi Kavakpınar, eski ismi Yaranos. Mahmud Efendi Hazretlerimizin köyü Miço, bizim köyün ilerisinde, yani komşu köy diyebiliriz.
Hı.
O taraflarda bulunuyor asli olan köyümüz. Ben de buraya geliyorum. Yazın iki iki buçuk ay kadar kalıyoruz burada genelde.
Hı.
Hem bir istirahat olmuş oluyor. Gerçi programlar oluyor sağ olsun, buraya gelen arkadaşlarımız da oluyor. Onlarla ilmi celseler yapıyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir de benim teliflerime zaman ayırmam açısından çok iyi bir fırsat oluyor burası. Yani sabahtan oturuyorsun burada.
Yazıp çizme, bir takım araştırmalar yapmayla alakalı çok daha geniş bir fırsat bulduğum bir zaman oluyor.
Evet.
Bu yaz dilimi, teliflerimi toparlıyorum, çalışmalarımı. O açıdan iyi oluyor. Bendeki durum böyle.
Hocam telif dediniz. Şöyle bir soru yönelteyim. Şu an üzerinde çalıştığınız eser hangisi?
Sorun Kalmasın iki.
Sorun kalmasın ki.
Evet, şu anda onu yazıyorum. Bir eserim daha var. İşte Ehl-i Sünnet dışı görüşlerin tenkidi ikinci cildini hazırlıyorum. Ee, inşallah ondan başka bir eser daha da çıkacak. Ona da çalışıyorum. Bir de bu Sünnetin Hücciyeti isimli bir eserim var. Arapça çevirisini yapıyoruz. Onunla uğraşıyorum. İşte bazı böyle teliflerim oluyor. Daha çok onlara zaman ayırıyorum burada. Gördüğünüz gibi sessiz sakin bir yer.
Evet hocam.
Evet.
Hocam ilk günden beri sorun kalmasının birinci cildi çıktıktan sonra durmadan size gelen bir mesaj var. Hatta bize de soruyorlar. Sorun kalmasın iki ne zaman gelecek? Burada bir cevaplandırabilir misiniz?
Evet, oraya biri yazdık. Ondan dolayı artık bu soruya muhatap olmak durumundayız.
Hı.
Yani inşallah en yakın zamanda birkaç ay içerisinde en azından yani en uzak hedef olarak Ramazan'ı koyuyorum.
Ramazan.
Ramazan'a kadar inşallah bir dahaki Ramazan'a kadar çıkartacağız eseri.
E, iki son mu olacak yoksa devam eder mi?
İkinin son olacağını düşünüyorum o bağlamda. Yani çünkü diğer konularla alakalı zaten başka kitaplarda e, yazıyorum, çiziyorum. Ehl-i sünnet dışı görüşlerin tenkidi falan. Böyle bir tasnif yapmış oldum ama bu ateist, deist, agnostiklerin falan şüphelerine cevaplar tarzında ikinci cilt artık biter diye geliyor bana. Ama <clears throat> meseleler birikir. Ha, daha da fazla şeyler yazmamız gerekiyor kanaati hasıl olursa belki üçüncü ciltte yazabiliriz.
Anladım hocam. Hocam şey şimdi her müellifin kendi yazdığı eseri bir çocuğu gibi bir deyim var.
Evet.
Onun çocuğu gibidir. Eserleriniz içerisinden hangisi sizi daha çok, hangisini daha çok beğeniyorsunuz veya...
Eserlerim içerisinden yani bir tanesini beğeniyorum tarzında bir tercih yapacak olursam bir şey diyemeyeceğim ya. Bilmiyorum. Benim için hepsinin özel bir yeri var tabii ki. Ama ifadeniz çok manidar ve güzel.
Eyvallah hocam.
Doğru yani.
Evet, çok teşekkür ederim.
Her bir kitap, eser e, insan için, gerçekten müellif için bir çocuk mesabesinde.
Anladım hocam. Araba, arabamız hazır. O zaman ziyarete gidecektik.
Ziyarete gidecektik herhalde. Program öyle başlayacak. Evet, Osman Niyazi Efendi'yi ziyaret edeceğiz.
Evet hocam.
Onu da belirtelim. Ee, İnşallah olur.
Arabada nereye gideceğiz, nasıl bir yere? Oranı da orada konuşalım inşallah.
Olur, orada bahsini yapalım inşallah. Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Peki, sağ olun. Eyvallah. Evet.
Hadi geçelim. Hocam Çıktık gidiyoruz. Şöyle.
Evet, burası Erzurum yolu. Yani buradan yukarı doğru gittiğiniz zaman Ovit'e gidersiniz.
Evet hocam. Hı hı.
Oradan da Erzurum'a, Erzurum'dan Kars'a derken devam eder gider.
Şimdi biz nereye gideceğiz hocam?
Şimdi biz işte dedim ya Samri Köyü, bizim köyümüz Ağaçseven Köyü.
Hı hı.
İşte buradan yukarıya doğru gittiğimizde bu boğazdan, İkizdere Boğazı burası. Yeni ismiyle Güneyce, eski ismiyle Varda.
Hı. Var da.
Varda. Evet, oraya gidiyoruz inşallah. Vardalı Şeyh Efendi olarak bilinen Osman Niyazi Efendi var.
Osman Efendi.
Burada çok mübarek bir zat. Genelde bilinmez yani bu yörede bilirler onu ama ziyarete özel olarak pek maalesef kıymeti bilinmeyen, gelinmeyen bir yer.
Hı hı.
Bu vesileyle de tanıtmış oluruz.
İnşallah hocam.
Evet, inşallah onun tekkesine ve camiine gidiyoruz inşallah.
Bu tekke ne zaman yapılmış hocam? Yani kaçıncı asıra dayanıyor?
Şöyle ifade edelim, Osman Niyazi Efendi hakkında biraz bilgi verelim isterseniz.
Evet, evet.
bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında burada işte gideceğimiz Güneyce'de, Varda'da doğuyor kendisi.
Hı hı.
Sipahizade Molla Hüseyin babası, bunlar sipahiler olarak bilinen bir aile ama daha sonra soyadı kanunundan sonra Atay olarak soy isim almışlar.
Babası. Hı.
İlk işte öğrenimini burada devam ettiriyor. Hafızlık yapıyor. Hafızlığını tam bitirmediği ifade ediliyor. Kaynaklarda bilinen şeyler bunlar. Burada da belli bir müddet çobanlık yapmış kendisi gençliğinde, çocukluk yıllarında.
Hı.
Şu anlatılıyor. İşte bir gün çobanlık yaparken hatiften bir ses duyuyor. Senin ilim yolunda çalışman lazım, devam etmen lazım diye. Bunun üzerine bunu bir işaret olarak kabul ediyor. Artık hatiften ses, yani bir ses duymak suretiyle de olabilir. Kalbine birden doğan bir ilhamla da olabilir. Ondan sonra İstanbul'a gitmeye karar veriyor. O zaman açısından da işte çok meşhur ismini bildiğimiz büyük şeyh efendilerden Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretlerine gidiyor. yirmi beş yıl onda okuyor.
yirmi beş dile kolay.
Tabii yani şer'i ilimleri, tekkeye dair olan işte manevi ilimleri, seyri sülükünü falan her şeyini tamamlıyor orada. Düşünün yani bu kadar İstanbul'da kalıyor. bin sekiz yüz seksenli yıllarda buraya gönderilmiş onun tarafından halife olarak. Tabii yani şeyhlik veriliyor kendisine.
Halife olarak.
Halife olarak buraya gönderiliyor. İlk etapta buraya geliyor. Güneyce merkezde büyük bir cami var. O camide görev yapıyor. Halkı irşad ediyor vesaire derken
Hı.
Ondan sonra tabii onun yukarıda Kolekli Köyü dediğimiz, şimdi gideceğimiz, işte orada bir tekkesi var.
Evet.
Camisi, oraya geleceğiz. Orada e, vazife yapmak istiyor ve belli bir zaman sonra oraya çıkıyor. Şöyle derler, ya ben burada bir cami yaptırmak istiyorum niyetindeymiş her zaman. Bir gün de bakmış ki iki tane kişi oturuyorlar o kendi köyünde işte. Demiş ki yani siz yabancısınız herhalde falan, yemek yedirelim, ağırlayalım falan.
Hı hı.
Adamlar da demişler ki ya biz ustayız, cami ustasıyız, işimiz yok, iş arıyoruz diye.
Hmm.
Ya öyle mi işte biz de cami yaptıracağız. Onlara tevdi ediyor bu cami yaptırma işini. Ondan sonra işte gideceğimiz muazzam bir sanat eseri yani ahşap, full ahşap.
Heyecanla bekliyoruz.
O camiyi yapıyorlar. Gerçekten çok güzel. Kimi oraya götürdüyse, kim gittiyse hala orada o feyiz var elhamdülillah. Oraya, buraya da yani İskenderpaşa cemaatinden olsun işte bazı hoca efendiler gelip itikaf yaparlar camide tabii.
Yaparlar. Nereden geliyor? İstanbul'da mı?
İstanbul'dan gelenler olur.
İstanbul'da özellikle burada.
Geçen senelerde ben rastlamıştım. Hala geliniyor mu bilmiyorum ama e, gelip bazı hoca efendiler burada şey yapıyorlar. E, itikaf yapıyorlar. Orada işte o ustalar o cami hali hayatında yapıyorlar. Orada tekkesini yapmış oluyor. İrşadına devam ediyor. Böyle bir zat. Tabii Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'nin biliyorsunuz kütüphane vakfı var. İşte o kütüphaneler kurduruyor Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri. Ondan sonra buradaki kütüphaneler işte Of, Bayburt, Tonya bu bölgelerdeki kütüphanelerin teftişi de Osman Niyazi Efendi'ye veriliyor.
Hı hı.
Ee, yani teftiş, burada kendi kitapları falan da var. Kitaba çok merakı olan, ilme çok fazla haris olan bir zat kendisi. Vardalı Şeyh Efendi olarak biliniyor. Bu yörede de Dursun Efendi de okumuş kendisi.
Okumuş.
Hacı Dursun Efendi de rahmetullahi aleyh okumuş. Hacı Ferşat Efendi var. Çaykara'da çok büyük bir zat. Kur'an'a çok hizmet etmiş Evliyaullah'tan, alim zatlardan. Onun şeyhidir.
Onun şeyi.
Şeyhidir. Osman Niyazi Efendi ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin ilk şeyhi var. Mapsinoğlu Ahmet Efendi.
Evet, Ali Haydar Efendi.
Evet, Efendi'den önce. Onun da şeyhi bu zattır. Osman Niyazi Efendi. Yani burada çokça alimlere şeyhlik yapmış. İşte Büyük Şeyh Efendi olarak, Vardalı Şeyh Efendi olarak bilinen bir zat. O açıdan gerçekten çok ziyaret edilmesi lazım yani.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين
Hocam peki Şeyh Efendi'nin buradaki e, irşadı nasıl devam etmiştir?
Evet. Şimdi o şöyle, yani burada geniş bir irşat kitlesine sahip olduğu görülüyor. Bir tesiri çok olmuş yani. Çünkü vefatından bir yıl önce kayıtlarda geçiyor. seksen altı kişi burada itikafa girmişler Ramazan'da. Az bir rakam değil bu, bu yöre açısından. Çok geniş bir irşadı olmuş. Ve işte Güneyce'de de çok yaşamış olduğu yerde çokça insanın namaza başlamasına, hidayet bulmasına, bu yörede çokça fazla Erzurum'dan, işte dediğim gibi Tonya'dan, Rize'den, Bayburt'tan, her yerden e, gelmişler. Kendisine mürit olmuşlar, bende olmuşlar. Böyle bir irşat faaliyeti olmuş.
Peki hocam hayatın son kısmı nasıl olmuştur? Nerede vefat etmiştir?
Yani tabii kaynaklar sınır, sınırlı ve bilgiler e, sınırlı maalesef. Yani burada bin dokuz yüz dokuz yılında vefat ettiği ifade ediliyor. Ondan sonra kendisi vasiyet etmiş. Hatta o Kolekli'de şimdi gideceğimiz caminin orada defnedilmeyi. Ama Güneyce merkezde defnetmişler. Buradaki büyük camide. Ondan sonra bin dokuz yüz kırk beşli yıllarda bir olay olmuş burada. Buradaki o zaman işte mevcut kaymakamlık, orada caminin avlusunda işte bulunan, haziresinde bulunan kabri yıkacağız, burayı meydan yapacağız falan demişler.
Hı hı.
Halk burada ayaklanmış, bayağı olaylar olmuş. Sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında böyle tepkiler falan olunca bir, bir akşam sokağa çıkma yasağı ilan ediyorlar.
Hı.
Jandarma yolları falan tutuyor. Kabri tarumar ediyorlar burada. Düzlüyorlar falan. Sonra işte halk, ne varsa milletimizde var. Halk burada şey yapıyor. Alıyor sevenleri vesaire yakınları, kabrini yukarıda tam vasiyet ettiği şekilde şeye defnediyorlar.
Hı, büyük caminin önüne.
İşte şimdi yapılacak kendi yaptırdığı caminin tekkesinin yanındaki hazirede defnediyorlar ve bu şekilde vefat ediyor. Osman Niyazi Efendi'nin bu arada söyleyeyim, Abdülhamit Han'la çok yakın bir münasebeti var. Ailece de görüştükleri ifade ediliyor. Buradan gittiğinde ailece kendisini ağırladığı söyleniyor ve çok Abdülhamit Han'ın hürmet ettiği bir zat. Bazı rivayetlerde yerine iki kez hacca gittiği de ifade edilir.
Abdülhamit Han.
Evet, çok hürmet etmiş olduğu bir zat. Burası mesela Güneyce, Varda dediğimiz yer, işte merkez olarak bahsettiğimiz yer burası. Güneyce, eski ismi Varda.
كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Dostlar yoldan geçiyorduk tekkeye gitmek için. Hocamız dedi ki bu köprünün bir hatırası var. Biz de indik. Şimdi hocamızdan bu hatırayı dinleyeceğiz.
Evet, bu köprünün hikayesini şöyle anlatırlar. Dedim ya, Osman Niyazi Efendi'nin Abdülhamit Han Hazretleri ile yakın bir münasebeti vardı. Ona çok ihtiram ederdi Abdülhamit Han Hazretleri.
Abdülhamit Han'ın, Sultan Abdülhamit Han'ın ailesinden birisi hasta oluyor. Sara hastalığı gibi bir hastalığa yakalanıyor.
Hı hı.
Osman Niyazi Efendi'nin nefesi de kuvvetliymiş mübareğin. Okuması, rukiye tedavisi. Onun için akrabasını buraya gönderiyor Abdülhamit Han.
Hı.
Osman Niyazi Efendi onu okuyor birkaç gün. Devam eden okuma neticesinde o hastalığından kurtuluyor. Sultan Abdülhamit Han da buna çok memnun oluyor. Bundan dolayı seviniyor. Ve bu köprüyü de hediye olarak, destek olarak Osman Niyazi Efendi hatırasına yaptırdığı ifade edilir. O zamanlar açısından önemli bir köprü tabii burası. Kemer şeklindeki bir köprü böylece yapılmış.
Evet.
Köyün hemen girişinde. Böyle bir hikayesi olduğu anlatılır.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Biz devam edelim hocam.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Bu arada şunu da ifade etmiş olalım. Osman Niyazi Efendi bu Trabzon tarafına, Karadeniz tarafına ilk kez Nakşi, Halidi, Gümüşhanevi kolunu getiren kişi, zat. İşte o halifeliği almasıyla ve Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'ni onu halife olarak tayin etmesiyle buraya gelip bu vazifeyi ilk kez icra eden kişi. Onun için bu bölgede genelde işte Gümüşhaneviye tarikatı, Halidi kolu genelde Osman Niyazi Efendi'den, onun icazet verdikleri, halife olarak tayin ettikleri kişilerden oluşuyor, müteşekkil. Onun için böyle de önemli bir rolü var bu bölgede.
Hocam peki önerebileceğiniz bir kaynak var mı? Bir eser var mı?
Osman Niyazi Efendi'nin hayatı hakkında yani çok fazla bir bilgi yok. Ama yani çok hiç bilinmiyor tarzında da bir şey yok yani. Öyle demeyelim. Ama hiç bilinmeyen bir zat da değil. Yapılmış bir çalışma var. İsmail Kara Beyefendi'nin şöyle bir çalışması var. Gümüşhanevi halifelerinden Şeyh Osman Niyazi Efendi ve Güneyce Rize'deki tekkesi.
Hı hı.
Bu arada söyleyeyim, İsmail Kara da bu köydendir.
Hocamız da buralı yani.
Bu köylüdür kendisi İsmail Kara Hoca. Ee, bu çalışmayı yapmış hayatı hakkında. Bilgi sahibi olmak isteyenler bu eseri tedarik edip okuyabilirler. Bildiğim kadarıyla hediye ediliyor. Burada camiye gönderiyor kendisi. Buraya gelenlere veriliyor mevcut olduğu müddetçe veriliyor.
İnşallah. Müddetçe.
Biz de oradan tedarik etmiştik birkaç tane. Ağaçseven'de gelenlere veriyoruz. Ziyarete getirdiklerimize veriyoruz.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم
Baktayız. İşte burası tekke, Osman Niyazi Efendi'nin camisi, kabrinin de bulunmuş olduğu hazire burada mevcut. Geçebiliriz.
Tamam.
خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد
Osman Niyazi Efendi'nin kabri şerifi burası. Görüldüğü üzere kabir taşında yazan bir kitabe var, yazı var. Şöyle yazıyor: Tarik-i Nakşibend'in rehnuması Ziyaüddin Ahmet'ten hilafet tacını giymiş reisi evliyadır bu. Ederdi zahiru batın müzeyyen ilmu irfanla harimi kutsiyandır, varisi hem enbiyadır bu. Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye-i Halidiye meşayih-i kiramından Şeyhül Meşayih Arifi Billah El-Hac Osman Niyazi Efendi Hazretlerinin ruhu şerifine El Fatiha bin üç yüz yirmi yedi şeklinde kayıt yapılmış.
من أرب ومن أجام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Uzlet için, itikaf için çok böyle muazzam odalar görüldüğü üzere sağlı sollu ve komple ahşaptan yapılmış olan bir cami-i şerif. Burası aynı zamanda tekke hüviyeti taşıyor demiştik. Şu işlemeleri görüyorsunuz. Hem göze hem gönle hitap ediyor.
لم تزم ولم تهمي هزت في
İki ustanın yaptığını söylemiştiniz. Yani o son hali mi böyle?
Öyle tevafuki olarak burada oturduklarını söylüyorlar.
Evet.
İşte Şeyh Efendi onlara diyor ki yani bir ihtiyacınız mı var, yemek verelim, misafir misiniz, nereden geldiniz? Biz diyor boş kaldık. Böyle işimiz gücümüz yok. İş arıyoruz falan deyince biz de cami ustasıyız. Allah denk getirecek, bu cami-i şerif olacak ya.
Hmm.
İşte şöyle bir sanat eseri bir camiyi meydana getiriyorlar.
Yani bu yüz yıllık bir şey yani.
Acayip bir şey. Yani bu düşün, bunu yapabilecek kişiler iş arıyorlar yani. O zaman açısından. İlginç.
İlginç gerçekten.
الخلق كلهم.
Evet. Burası Cami-i Şerif'in üst katı. Burada da aynı şekilde sağlı sollu iki tane oda var itikaf için. İşte çilehane tarzında yerler.
Şurada bir kapı var o hocam.
Buradaki kapı şeye açılıyor.
Hmm.
Bu şekilde, yani çatı olarak açılıyor.
Minareye. Full ahşap.
Tabii tabii burası. Gördüğünüz üzere. Şu kısım burası da camiyle beraber yapılan Kolekli Çeşmesi. Yani çeşme yapılmış caminin müştemilatı içerisinde.
Evet. Bu müştemilatın içerisinde mezarlık var mıydı, kabristan?
Evet. Var. Bu kabristan eski olarak e, gözüküyor. Aynı şekilde bu caminin müştemilatından Kolekli Çeşmesi. Burada eski tabirle işte Kolekli Camii.
حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل
Burası böyle İkizdere Boğazı. Yani İkizdere'ye, oradan Ovit'e çıkıyor. Oradan da Erzurum'a ulaşıyor. Bu yol Erzurum yolu.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين
Hocam peki şu iki kapı, bu alt kat ne?
Burası şu an oturma yeri olarak kullanılıyor. Ufak bir oda. Asıl burası işte kütüphanesi.
Hmm.
Kendisinin e, kitapları da burada mevcut. Ama şu anda Hoca Efendi mevcut olmadığından, bulamadığımızdan dolayı buraya giremeyeceğiz. Ama kendi kitapları, Beyzavi haşiyesi falan eski kitaplar böyle bizzatihi kendisine ait olan eserler burada.
Hmm.
E, bir kısmı tabii burada. E, aynı şekilde burada böyle küçük çaplı bir şey var. Kütüphane var yani bu bölüm.
Kıymetli dostlar, Ömer Faruk Korkmaz hocamıza geldik. Buranın ve Şeyh Efendi'nin hatırasını kendisinden dinledik. Videomuzun sonuna geldik. Sizi kıymetli kardeşlerimize de beş tane bundan hediye edeceğiz. Videoyu izleyip beğenip abone olan kardeşlerimize çekiliş neticesinde beş tane kitap hediye edeceğiz. Desteklerinizle daha çok işler yapacağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Selametle kalın.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.